HeadHunters'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir.
Ben Ataberk.
Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Ben Yaşar.
Neydi?
Antren.
Unturned. Unturned oynuyoruz.
<laughs> Salak. Ne oynuyoruz?
İşte ben bunlar beni öldürdü. Ataberk'le Yaşarcan. Ortalık karıştı falan. Ata ne olur yapma.
Tamam şimdi sus bir bekle. Tamam sus artık sus.
Sonra ben burayı buldum. Bir dakika dur. Sonra ben burayı buldum. Ataberk, Yaşarcan falan hepimiz biz burada şu gördüğünüz yerin üstünde kapışmıştık. Şöyle göstereyim.
Abi siz hala orada mısınız ya? Hadi hadi.
Şunun üstünde kapışmıştık. Nasıl? Ha.
Ya Emir hadi yürü ya.
Şunun üstünde kapışmıştık. Sonra hepimizin itemlarını buldum falan.
Ya bu çocuk gerçekten de gerizekalı arkadaşlar, dinlemeyin bunu.
Set yaptım kendime böyle bir şeyler. İşte.
Ya.
Tamam ha, tamam he.
İtfaiyeci oldum kanka ben.
Tamam sen de haklısın tamam.
Aynen Emir yok senin.
Aa, ata yemek var mı? İçecek ve yemek. Yok.
Var ama sana yok Emir.
Aynen. Ben de onu diyecektim.
Hayvan gibi yemeğim var, siz sıkıntı yapmayın onu.
Niye soruyorsunuz ama mal?
Yemek vardı, içecek yok. Ata bir dakika, bu can götürüyor mu kanka? Spite kaçma ne olur.
Açmadım abi.
Abi aynen açma, şu anda ölüyorum Ata.
Dur geri gelsene biraz kanka.
Ata öldüm.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Ata bu can götürüyor mu?
Ya hayır evet ya.
Ya hayır evet ya.
Emir Allah belanı versin Emir.
Şeyle sıktım kafasına.
Kimin?
Ataberk'in.
Senin Allah belanı versin.
Sıkmadım da. Ata ateş etme bak. Can götürüyor mu diye küçük bir şey yaptım.
Küçük bir şey mi? Lan canım 30'a indi 30'a.
Şeyler var ya, kaynak makinesi. Onlardan bastım.
Aa abi ben harita aldım.
Senin.
Tam harita buldum ben.
Abi o değil de suyun içindeyim ve susuzluğum var, neden?
Abi hadi hadi çabuk olun çabuk. Ben bu tank çok güzel bu tank. Abi Ataberk sana da Ata.
Hı.
Hı. Nerede sen?
Ataberk benim önüme mi geçti?
Aa gördüm gördüm sizi gördüm.
Ataberk benim önüme geçmiş. Birader hangi ara gittin?
Abi hadi çabuk olun çabuk olun. Bak Emir aracımız. Ata gösteriyorum Emir aracı.
Ben daha göremem ki.
Bekle abi gelince görür abi gelince görür.
Ben çok heyecanlıyım, ben süreceğim bunu. Abi bunu Emir sürmesin lütfen. Öldürüyor, eziyor gerizekalı.
Abi herif birden yanımda durdu lan. <laughs> Atı hackmek açık değil değil mi?
Hayır.
Ay ya Ataberk ne zaman hack kullandık gerizekalı.
Aynen abi ben ya hackle ben hiç uyuşmuyoruz mesela.
<laughs> Hiç.
Evet.
O şeyin sahilin etrafında salak salak dönen Yaşarcan mı?
He.
Lan ne yapayım burada, zombim var. Senin var ya elimde testere var oğlum, bak ben psikopatım bak keserim.
Abi en yakışıklı benim ya sakallarım var.
Yaşar. Bir tane Uzi var kanka. Bir tane M16 var.
<laughs>
Yok, M16 değil de ben attım ama M4A1 var. M4A1'e çok benziyor.
Tamam he, bir tane kes he. Bir tane kes, bir tane daha.
Sonra bir tane crowbar var. Hepsinde de dürbün var.
Tamam.
Dürbünsüz olmaz. Bir tane de revolver var.
Emir benim altımda da tank var.
Revolver.
Var mı lan?
İn lan, in lan arabadan.
Yaşar üstümde 16 tane bomba var kanka. İstesen patlatırım. Aha, Uzi buldum bir tane daha.
Abi biz bak beyler şu anda biz
Mal mal onu ben attım.
Aha.
Bury Wood'dayız. Alberton'a gitmemiz lazım bizim o eski eve gitmek için.
Ata o zaman ben iniyorum, sen sürüyorsun.
Yani ben mi sürüyorum? Tamam ben sürerim ya. Hadi görüşürüz.
Yaşar çanta istiyor musun kanka?
Haydi bay bay beyler.
Hayır bende var.
Hadi bay bay.
Hadi Emir görüşürüz.
Alamıyorum.
Emir hadi bin şuraya.
Item attım üstümden komple de.
Bekle lan biz neredeyiz? Yaşar arabayı sen sürsene bir.
Tamam.
Ya şu ana yola bir çıkarmamız lazım şu arabayı. Ha tamam çıkarabilir. Tamam gelin abi gel. Gel.
Ata geç önüme, ben yavaş yavaş sürüyorum.
Gel. Tamam in şimdi arabadan.
Neredesiniz? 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 Oha, o araba sizin mi lan?
Aynen. Ata bindin mi? Ata bekle. Tamam. Emir arka koltuk sana kaldı kanka.
Tamam, ben arkadan zombilere ateş ederim.
Hadi abi.
Ateş edemiyorsun ki saf.
Edebiliyorsun arkadayken. Aa, bu fark. Abi gelsenize.
Oğlum binmedin mi?
Abi nasıl bineyim?
Ata araba
Abi in Yaşar in Yaşar araba batacak Yaşar in.
İndim ben. Nerede ata?
Emir sen şu arabaya binene kadar var ya.
Ne kadar noobsun. Abi sıkıyorsun yemin ediyorum. Sabri gibi sıkıyorsun zaten bana gelecek şimdi.
<laughs>
Bunu koyayım.
Ataberk sıktı.
Adam deniz. Ben sıkmadım gerizekalı. Benimki ses bile çıkmıyor.
Bam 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 bam. Uuu hepsini ben temizledim kadın. Ata yemin.
Oha bu nereden çıktı?
Ata bin.
Ya ne güzel temizliyorsunuz maşallah, ellerinizden öperiz ya.
Katana var hepimizde.
Aa.
<laughs> Ata Uuu, geber.
Tamam.
Ben hadi hadi ata bindin mi?
Binin şu an ya. Binin.
Za ben sürüyorum.
Emir in.
Aa, Emir in aşağı.
Emir in lan.
İndim.
Tamam ben sürüyorum artık.
Oley yan koltuk benim oley.
Ben de bindim. Arkadan önü görebiliyorum. Ama abi burada video çeken benim. Öne geçmem gereken ve yolu görmesi gereken de benim.
Bana ne?
Ata.
Hı.
Mantıklı olan o değil mi abi?
Hayır.
Yaşar sıkayım mı kafana?
Sık lan arabanın içinde. Ciddiyim bak. Aa itfaiye size girsin.
Al işte yola bak ya.
Aa.
Böyle yol mu olur?
Bir dakika bakayım, bu arabayı ben patlattım.
Mübarek The Walking Dead ya.
Emir Hacı elinde ne var senin? Ha. Emir kafana vurabilir miyim?
Ta buradan indirdim lan.
Beyler zombi sesi geliyor beyler. Beyler zombi gelmiş. Tamam aldım.
Abi ben çıkartıyorum bu arabayı.
Bana biraz mermi gerek.
Emir biz gidiyoruz.
Abi zombi gelmiş. Bir zombileri temizleyin.
Abi ata sen ne yaptın?
Geçirdim ben orada. Abi zombiler geliyor.
Tamam aldım.
Ya sen bu parayı ne yaptın?
Ata arkanda.
Hadi.
Uf! Uf! Beyler gördünüz mü?
Arkanda arkanda.
Benim mi?
Aynen.
Tamam hadi. Ah!
Allahu Ekber.
Allah.
Beklesenize bir dakika bekleyin.
Abi bir dakika, Emir'i şu an hop kafasından atladım. Bir dakika bekleyin, burada belki işimize yarayacak bir şey vardır. Beyler ben yiyecek ve içecekleri alıyorum. Enerji içeceği. Uuu çok süper. Sonra
Kanka pocket bilmem, bıçak buldum. Pocket knife.
bıçak.
Pocket knife buldum kanka.
Ata hadi ata ata koş.
Beyler beyler su verin su verin su verin.
Ata bekle, ata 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 ata, ata sakin.
Aa şurada benim itemlarım olacaktı, bekleyin. Bakayım ne varmış. Bu varmış. Üf, in şundan.
Tamam ben aldım hepsini, hadi gidelim.
Abi nereye gidiyorsun?
Ata buradan içeri girmek için şu kapıyı falan açamıyoruz mu?
Hayır hadi ata. Abi gidelim hadi.
Hı, bindim.
Beyler dümdüz hadi gidelim gideceğimiz yere. Sonra hep beraber yaparız işte bir şeyler. Önce açlığımızı giderelim arabadayken.
Beyler siz abi bekleyin. Ben şu haritaya bakıyorum. Tamam doğru yoldayız hadi. Tamam.
Bende enerji drink vardı. İçtim. Dın dın dın.
Oha ne oldu?
<laughs> Ne oldu lan?
Evet, evet Emir belanı var ya şimdi senin.
Ya
<laughs> Abi elimde bir şey vardı. Ne oluyor diye bir sol klik yapayım dedim. Attı elinden. <laughs>
Abi çok merak ediyorum bak, fazla merak.
Devamını biliyorum. Yaşarcan sana ne oldu bir şey ne oldu?
abi senin bak düz yani direkt.
Öldü mü?
Abi öldüm. Gelin buraya şimdi, beni alacaksınız buradan.
Abi bir şey yaptım.
Abi
Bir şey yaptım. <laughs> Uçtu Yaşarcan.
Emir sen neredesin abi?
Ben Yaşarcan'ın öldüğü yerdeyim.
Oo beyler burası cennet. Burada ben ölmüşüm lan.
Yaşarcan'la.
İkinizin de ebesini sikeyim tamam mı?
Abi.
<laughs>
Abi ben gidiyorum bak, ben gidiyorum. Bir sizi bulmam, bu arabayı da aldım gibi gidiyorum amına koyayım.
Abi ata ya onu bana söylemeyeceksin Allah aşkına abi.
1. Abi artık gerçekmişsin. 2. Yemek yiyoruz.
Bir dakika.
3. Cips yiyoruz.
<laughs> Ya, siz şaka mısınız ya? Yemin ediyorum ya. <laughs>
Ata gel beni al.
Ya abi sikerler abi.
Yaşar nasıl bir yerdesin kanka? Harita, senin haritayı bütün itemleri toplayayım sana geleyim.
Abi bak. Ya Ataberk söyler işte ya.
Emir sen benden 450 metre. Evet.
Ata beni bul kanka, sonra Yaşar'a gidelim. <laughs>
Oğlum Emir senin var ya ebeni sikeyim ben, tamam mı?
Yaşarcan müthiş öldü Yaşarcan.
Senin o
Ya abi sus Allah.
abi hala müthiş diyor amına kodumun malı ya. Oğlum oyuna bir başlayalım bir toparlanalım derken siz birbirinizi öldürüyorsunuz, ben sizi öldürüyorum.
<laughs> En çok birbirimizi öldüren Ataberk zaten şu ana kadar.
Abi
As yalan lan, ben Yaşar'ı bir kere öldürdüm, seni bir kere öldürdüm. Siz ikinizi iki kere öldürdünüz.
abi gel abi geliyor
Ben kimseyi öldürmedim şu ana kadar.
Ya bir siktir git lan.
musunuz çıkayım mı? Geliyor musunuz çıkayım mı?
Emir ödev yokmuş abi. Selin Az bir de Rüya Şahin K.
Biliyorum biliyorum.
Ata gelecek mi?
Abi sikeyim ya. Ebenizi sikeyim. Ya Rüya'nın beynini sikeyim.
Kanka ben bulutlara geldim.
Müzik yok demiş ya. Amına koyayım, araba mı sıkıştı? Yok lan sıkışmamış.
Abi şey yok, müzikten ödev yok zaten diyor. Bedenden zaten yok. Ne ödev verecekler? Türkçe diye soruyor. O da ondan da yok diyor.
Ha siktir.
Sınav vardı.
Yaşar. Yaşar.
Hı. Evet.
Araba ağaca girdi.
Ya senin
O da ayrı bir mal işte.
<laughs> Araba bakta kaldı, gitmiyor.
<laughs> Beyler video kesiyoruz falan.
<laughs> Hayır abi. <laughs> Araba bakta kaldı.
Ataberk.
Ha.
Ara bak ya Emir bir kes sesini Allah aşkına ya. Bak şey var.
Abi ayağım kırıldı.
Oğlum valla sizi kurtarmaya gelin derken bir dönüş yapıyordum.
Abi bak şey yap.
Araba parça.
Söylediğim gibi işte. Git. Aman hack aç abi, artık yapacak bir şey yok. Hack'ten arabaları böyle takla attıran, her şeyden kurtaran bir şey var. Onu al.
Yok.
Aa hatırladım bak. Nerede o? Heh, buldum Carjack, tamam.
Abi gel ya, gel. Ben çıkıyorum beyler o zaman.
Niye?
Abi girmiyorsun, gelmiyorsunuz kurtarmaya.
Bekle, araba hoplatıyorum, bekle.
Yaşarcan ben senin gibi hile. Şey miyim, mızıkçı mıyım?
Ya Emir. Abi bir dakika.
Oo çok öp bir şey öğrendim. Yalnız kemiğim kırık. Ayağım kırıldı.
Bekle abi. Beyler bekleyin, araba hoplatıyorum.
<laughs>
Şaka yapmıyorum abi, şu anda araba hoplatıyorum.
Bir yürü git ata. Ben sana yaklaşıyorum mu şu an?
Tamam. Tamam. Tamam abi, arabayı düzelttim. Arabayı hoplata hoplata düzelttim. Emir gel abi, senin gözünün önünde yaparım.
<laughs>
Emir gel bak.
Abi bir şey söyleyeceğim. Benim şu üst sol köşe
Evet kanka bakıyorum şu an. O ne lan öyle?
Emir bak şimdi izle. Emir izle bak.
sol köşeye bakar mısınız? Hani şu server'a bir an bir an.
Okudum. <laughs> Takla atıyorum. <laughs>
<laughs> Abi araba çalışmayacak artık.
Abi hadi gelin şuraya ya.
Arabayı şu an komple çevirdi Ataberk.
Araba 360 döndü.
<laughs> Evet.
Hadi gel.
Dur bin kanka.
Hadi gel.
Ah, devam et. Dur.
Senin ananı bacını davar gavat avşak.
Evet, ben hala böyle yapmaya çalışacağım. Dur.
Emir sana küfretmiş Yaşar.
Okudum okudum. Şu anda grubu kuran benim. Ya.
Sen ananı bacını davar gavat avşak.
<laughs>
<laughs> Ay şey Hülya Avşar.
Hülya Avşar. <laughs> Bu denizdeki Yaşarcan mı?
Ne evet. Yaşarcan sana arabayı sana sokayım mı?
<laughs> Yapsana sonra Yaşarcan sana bir kavga çıkarsın.
<laughs>
Ata beni alın, beni. Beni. Koca bana.
Ata dur ata, ata dur ata, ata dur ata.
Ata ya yemin ederim. Ata suya soktun arabayı ata.
<laughs> Şimdi nasıl çıkaracağız merak ediyorum.
Çıkardım ben, sen sakin.
Ne oluyor la?
Ata, ata gidelim ata, ata Emir alma.
Ananı zombi.
İşte ben etrafınızdaki zombilerden temizliyordum.
Oğlum mermi kalmamış.
Abi beni koruyun.
Oğlum biriniz de yardım etseniz iki tane ayı.
Abi bir dakika, ben giyiniyorum şu anda ya.
Bekle.
Bana...
Abi burada eşya bolluğu var, bekleyin.
Abi aynen işte ben...
Ataberk direkt medyaya çöktü.
Abi medik bana lazım. %50 canım var.
Kaç?
%50.
Tamam geber.
<laughs> GTA San Andreas araba hoplatma hilesi.
<laughs>
<laughs> Beyler Yaşarcan suya giderse pardon. Dur. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yaşarcan nereye gidiyorsun?
Kanka. Yaşar'ı indireyim mi?
İndir abi.
Abi gerçekten bak.
<laughs> Yaşar çok indirin.
İndir lan.
Beyler arrow attım, isteyen alabilir.
İndir lan hadi, indirsene Emir.
Ama siz alana kadar ben hepsini çektim.
Oğlum ya bu çocuk mal ya. Zoom abi 6x zoom scope'lu silahım var, haberin olsun.
Ben size Abi hadi ya hadi.
2 metre.
Oğlum nereye gitmişsin? Gel lan şuraya.
Bir dakika bekleyin, şuradaki eşyalara biraz bakmam gerek, hiç itemim yok doğru düzgün çünkü.
Bak arkamı görmüyorum. Ezebilirim, haberiniz olsun, çekilin.
Ezebilirim, dikkat.
Bak 10 kilometre hızı size bir tank çarparsa ne olur biliyorsunuz değil mi? Bokunuzu dahi bulamazlar.
<laughs> Bu tanka benzemiyor.
Tamam. İn aşağı. Aferin.
Bir dakika bekleyin, ben de geliyorum.
Abi hadi ben o F4, bunun F4'ü de varmış, F3 de varmış, F2 de varmış. Ben F2'ye geçtim.
Tamam.
Du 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 du.
Hadi.
Ben de dürbünle kopuyorum.
Bekleyin ben nerede olduğumuzu bilmiyorum. Bekleyin bakalım.
Du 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 du. Ben o şarkıyı çalıyordum da bana. Du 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 du. Du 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 du. Aa bu ne lan? Smoke grenade buldum.
Hadi beyler ben gidiyorum ha. Heh. Atma oğlum Yaşar, ay, Emir hiçbir şey atma abi.
Çok güzelmiş.
Sis atma uç.
<laughs>
Emir geldi mi sen?
Evet. Ya beyler beyler su var mı sizde?
Bende yok. Bende susuzluk da yok.
<laughs> Yaşar, Yaşar, Yaşar.
Aa bende Apple Juice Box var. Ben de onu içeceğim. <laughs>
Kanka arka bir yanıma gelsene, vallahi geçmeyeceğim hani.
F4, F3 mü?
Galiba bilmiyorum.
Ya Emir onu al götüne, götünde şeyle tamam.
Yaşar görüyor musun?
Aynen aynen. <laughs>
<laughs>
Ay yanımda kimse yok. İn aşağı.
Kimi pişireyim?
Abi o pişirme. Ata bassaydın acı. Abi beni bekleyin lan, nereye gidiyorsunuz?
Dun do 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 do.
Ata bekle.
Do.
Tamam bekliyorum hadi.
Geliyor.
Do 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 do.
Geri geri geliyorum vallahi, kim ölürse artık ölür yani.
Do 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 do.
Saatte 30 kilometre hızlı bir tank bana çarparsa ne olur?
Bokunu bulamazlar.
Aynen.
<laughs> Sülüğün çıkar.
<laughs>
<laughs>
Red Dot Sight ha.
Abi bana hiç mi mermi yok ya bende? Kancık.
Beyler aslında bence biz bu...
<laughs>
Home sweet home.
Du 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 du.
Evet, evet sayın yolcularımız, muhteşem şimdi bir iniş yapacağız.
Burası da evimiz.
Ring surprise motherfucker. Tamamdır, geldik evimize. <laughs>
<laughs>
Abi. Aa, siktir. Ödüm koptu yine elektrik stafflara basıyorum diye. Abi ata.
Aa zombi. Aa zombi.
What the fuck?
Aa bana vurabilecek bir şey verin. Bana bir şey verin.
Ananı oğlum bunları kırın. Şş.
Beyler ben eve nereden gireceğim? Lütfen.
Yaşar şunları kırsan abi.
Ben kıramıyorum. Bana kırılacak bir şey vermen lazım.
Ne mesela?
Abi ne bileyim bana bir item bir şey ver.
Ne vereyim o kırıcı nasıl kıracağım?
Emir öl orada Emir. <laughs> Salak Emir. Gitti. Mal.
Öldü mü?
Hayır. Kanamayı durdurdum.
Mal vallahi aptal bir çocuk.
Abi şu kapının önündekileri kırmanın bir yolu yok mu?
Ata yemin Emir şimdi senin kafana taramalıyla sıkacak. Bence öldür Emir'i. Bana ne yapacaksın Emir? Ataberk bu arada.
Sana mı? Bir şey yapmayacağım ama şunları kırmak istiyorum. Sledgehammer.
Yaşar gel kanka atayım sana.
Kanka ne yapacaksın?
Abi
Katanayı bana atsana.
Gel.
şunlar kırılıyor mu Yaşar? Sledgehammer'la.
Kanka kırılır.
Kanka şimdi sana ne atabilirim? Bunu al.
Yaşar al şunu kır. Yaşar attım bak yere.
Kanka bunu al.
Abi bir dakika.
Sonra bunu al. Sonra kanka bunu al. Yaşar bunu biliyor musun?
Abi bir dakika.
Yaşar neredesin kanka? Şş, çocuk yakarım ben seni. Şş.
Kırdım. Bir dakika Ata. Emir.
Yaşar. Oku sağ üstte yazdığımı oku.
Bir dakika. <laughs>
<laughs>
Kırdım.
Şş, yakarım ha yakarım lan.
Ata çekilin sana vuruyor.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım?
Öldün mü lan?
<laughs> Evet.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ya Ata kanka bir şey diyeceğim. Kapıya vuruyorum. Görüyorum da sen daha ne geliyorsun ki bana?
Abi kapıya mı vuruyor? Ben sana kapıya vurma dedim ya.
Kapıyı niye koyuyorsun lan buraya? Niye geçtin? Nasıl geçeceğiz?
Sikimin kafası ya.
<laughs> Yaşar.
Ya sikeyim son de sikerim ya.
Yaşar itemlara dokunma kanka.
Kanka niye dokunayım oğlum? Ayıp olur zaten.
Şş, Yaşar kanka şunu atıyorum eve. Çok güzel. Evin içinde mavi bir ışık yansın güzel olur.
Aynen.
Yaşar ben buraya item attım.
Ben
Alsana kanka onları.
nereye kanka? Ya Allah'ım Emir attıklarım da acayip gerekli biliyor musun lan?
Tabii ki de.
<laughs>
Abi at.
Kırmızıyla mavi ışık.
Ananı sikerim.
<laughs>
<laughs> Susuzluk.
Susuzum.
Ya.
Ataberk ben senden su istedim kanka, sen bana su vermedin.
Aldın mı lan suyumu?
Hayır. Bir tanesini aldım.
Aldı ata. Aldı.
Onu da
Orospu ya.
Aldı şu anda içti.
bir tanesini içmek zorunda kaldım. Ölüyordum.
Yemin ediyorum orospu ya.
Kim?
Ölüyordum. Ölüyordum.
Geber geber piç.
Seni ben öldürmedim.
Ata bir şey diyeceğim.
Ataberk var ya, coşmuş Ataberk. Full item. Bize item vermekten aciz köpek. Ah, abi saklan saklan saklan. Ataberk cinnet geçirdi, saklan.
<laughs> Ya Ataberk ya. Öldüm ya.
Amına koyayım ben yine öldüm.
Bak Ataberk. Tank patladı Ataberk.
Yok oğlum dibimdeki araba patladı da ben zaten evin dibindeymişim.
Abi Ata.
Ne?
Şanslısın. Ben var ya yemin.
Amcık sen de beni öldürdün lan piç.
Ata seni ben öldürmedim kanka, bana bulaşma.
Abi ya yemin ederim yaptığınız işler hayra alamet değil.
Emir sen neredesin amık?
Ama
Adam 50 metre ötede ya.
ya bir şey söyleyeceğim. Ben ne kadar şeyim uzaktayım.
Yaşar, Yaşar kamyon patlamış abi.
Abi Ata.
Ataberk patlattı onu kendi elleriyle.
Yemin ederim. Gel beni bul. Bul Ataberk beni. Abi bak tamam bulun düzgünce oyun oynayalım bak.
Ataberk bomba atıyor.
Ata. Yapma. Yapma Ata. Ata elini kana bulamam.
Ata ben yapmadım.
Ata
Ama ayıp ya.
Bir şey değil.
Ne yaptın?
Kedi.
Ama
Çıkıyorum lan serverdan.
kanala mı lan?
Emir gel lan lol atalım. Gel lol atalım.
Aynen.
Aaaa kendini öldü.
<laughs> Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar.
<laughs>
Hoşça kalın. Sağlıcakla.
Yalnız Emir ne yapıyor? Şey,
Abi bu videoyu kesin koy abi.
<laughs> Video bitmemiş.